Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kagura aldım. Kagura benim en çok oynamayı sevdiğim mid şampiyonlarından biri. Ve eskiden main'imdi yani. Bus'tan önce Kagura oynuyordum. Değişmiş baya. Şimdi size tek atmalı böyle gökkıranlı mökkıranlı rakibin içinden geçmeli bir build göstereceğim. Bu build'le her zaman oynayabilirsiniz. Kagura'nın kaçma skill'leri falan mekaniği çok iyi olduğu için rahat bir şekilde mid'i domine edebilirsiniz. Oyunu domine edebilirsiniz. Arkadaşlar merhaba. Ufacık bir şey için videoyu bölüyorum. Şimdi yeni çekilişimiz başladı. Daha yeni başladı arkadaşlar. 97 kişi katılmış. 1500 lira veriyoruz 3 kişiye. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Açıklamalara bıraktığım linkten kaydolarak çekilişe katılabilirsiniz. Başka şart yok zaten. Şimdi bir de yeni etkinlikler gelmişken biliyorsunuz oyun içi fiyatlar çok pahalı. Oyun içinden almanızı tavsiye etmem zaten. Buradaki fiyatlar da Türkiye'nin en taban fiyatı. Şöyle şeylerini göstereyim ben size. Fiyatlarını göstereyim. Kendi bütçenize göre alırsınız. 2645 elmas 1364 lira arkadaşlar. Oyun içinden de bakabilirsiniz. Diğer sitelerle de karşılaştırın isterseniz dediğim gibi. 7/24 canlı desteği var. Satın alması da çok kolay. Buraya gördüğünüz gibi ID giriyorsunuz. Buraya da 4 haneli ID'nizi giriyorsunuz. Satın almak istiyorum diyorsunuz. Ondan sonra 10 saniye içinde 15 saniye içinde elmas hesabınızda oluyor. Şimdiden keyifli alışverişler diliyorum arkadaşlar. Yeni çekiliş başladı bu arada, açıklamadaki linkten çekilişlere katılmayı unutmayın. Yani karşı takım hile diyebilecek, öyle diyebilirim. Direkt tek yiyecekler çünkü. Evet, şu an menzil avantajından biraz dövdü ama bunları keseriz birazdan. 4 level olursak veya düzgün bir hamle yapabilirsek rahat bir şekilde keseriz. Normalde flash'ta oynamayı seviyorum ama herkes alev atışı çıkmış, bir alev atışını denemek istiyorum. Bakalım, kaleye boş yapıyorsun bir tık daha.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı?
Saldır bunlara, saldır saldır, öldüler. Ben de attım stun. Ah lan, bende kalsaydı çok iyi olacaktı. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Buraya yakma falan lazım normal şartlarda ama almayacağım arkadaşlar. Gökkıran alacağım. İlk itemden alalım. Kagura'nın hasarı zaten çok iyi.
İşte işe yarayacak.
Şimdi aşağıya rotasyon atamıyorum. Bir sadece görüş almak için ilerliyorum. Şunu birazcık dürtelim. Yoğura yoğura keseriz birazdan.
Sevmeyi miras olarak şemsiyesini bırak.
Tuttun mu? Tuttun. Güzel.
Beni benle bırak.
Güzel, onu da yedi. Videonun başındayken bir like atıp bir abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Like'lar az kalıyor. Ya kanka bir şey anlatıyoruz. Bir salar mısın? Gebereceksin yine.
Herkesin kalbinde iyi.
Takım arkadaşın da geberecek.
Beni üzersen
Şimdi ne diyordum? Videonun başındayken like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten lazım. Kesebilir miyim bunu ya? Kesemeyeceğim büyük ihtimal.
Bir adım yanlış hamle yaparsa ah be. Ya kaleye gördüğün her yere atlıyorsun da geber. Bunu da keseceğim birazdan. Bir skillim gelsin. W'm gelsin daha doğrusu.
Esir olmak.
Bir dakika, Leomord geliyor. Şöyle. Şu şekilde güzel. Bay bay, kime niyet kime kısmet kardeşim. Gayet güzel. Cecilion'u kesecektim ama maalesef ki Leomord dedi Cecilion'u kesemezsin kardeşim. Beni keseceksin. Evet, tek bir canla kaçtık bu arada. Normal şartlarda ağzımıza edebilirdi de. Annere sağ olsun korudu. Bu ne yapıyor la burada? XP Hylos yapıyor oğlum, siz bitmediniz mi la? Bir bitmediniz ha. Dur bakalım, burayı yavaş yavaş bir oynayalım. Lap diye araya giremem. Bir konum almam lazım. Bir Hande'yi kurtarayım bir saniye. Tamam, güzel. Evet Alice'cim. Aa, buff'ını bırakıp gelmedi. Alice kankime bak. Neyse, oynarsa oynarım. Ultim döndü. Ultim var. Oy, hasarıma bak. Bunu benden bir alın. Tamam, güzel. Devam edersen geleceğim. Şu şekilde. Sen beni kesemezsin, öyle bir şey yok. Güzel. Bir tane de stack aldık, Gökkıran stack. Gayet güzel. Dur bakayım onu kesebilir miyim stack uğruna? Şu uçtaysa öldü. Uçta değilmiş. Tamam, güzel. Leomord'a bir tık yakalanmayalım. Bir geri çıkalım. Oynarım bu arada. Canımın az olması önemli değil. Geldim. Güzel. Oğlum hasara bak ya. Kanki. Çok iyi.
Umarım bu kez bana
Evet, 700 abone olamadık hala arkadaşlar. 700 abone yapmanız gerekiyor. Gerçekten yapmanız gerekiyor. 1000 aboneye doğru gidelim. Çünkü ben de artık bir önümü göreyim. Kaleye geldi yine ya. Allah çok güzel tuttun. Oynarız buraya. Alice ultini bekletmeyip ilk başta atsaydın yine stun yiyeceklerdi. Öleceklerdi bu sefer. Dur bakayım bir kendini göstersin. Şunu şöyle tekleyebilir miyim? Tekledim. Güzel. Oraya da oynarız. Oraya da oynarız. Yardım ettim birazcık. Ölme Hande. Güzel. Güzel güzel güzel. Vallahi 11 kill var takımda. 7-0-3'lük bir skorla 10 kill'de katkımız var. 7'si bizde, 3 tane asistimiz var. Gayet güzel bir mid oyuncusuna göre şu an baya kötü sayılmaz. Bir de sezon sonu canavarlarını biliyorsunuz arkadaşlar.
Seni çok özlüyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye her yerden sen çıkıyorsun? Tamam, ultisini aldık Cecilion'un, güzel. Adam her yerden kafasını uzatıyor. Bu ne kardeşim ya? Şu mid push'u alalım. Mid'i pushlamadan gitmeyin bu arada hiçbir yere.
Olmak ister misin?
Şu bir ilk itemimiz bitsin, akıllı asamız, akıllı asamız. Çoğu mid oyuncusunda görüyorum. Mid oynarken çok fazla şey yapıyorlar. Gold'da geri düşüyorlar. En altta mid oyuncular oluyor hatta. O derece geri düşüyorlar. Geliyorum oraya, keseriz. Free stackler kardeşim, çok güzel. Bunu da kestik. Kestik kestik kestik. Çok güzel. Oğlum. Çok vuruyorum lan. Aşırı derecede vuruyorum. Bir yaklaş bakayım kafana. Yok, yaklaşmıyor. Ultisini atmış.
Lütfen benim ve Hayabusa'nın yolunu...
Ne vururum buna? Bir deneyelim mi? <laughs> Temkinli oynuyor ya. Her yerden çıkıyorum. Kafalarını eziyorum diye. Gerçekten temkinli oynuyorlar. Ya alma kanka ama mid farmını, tamam mı? Yani yardım ettik, seni de öne geçirdik. Bokunu çıkarıyorsun şu an.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı senin?
Keseriz bunu. Tamam, güzel. Ben hep böyle bir canlarla bir şeyler yapıyorum da. Bak bu kadar öndeyken geri düşürüyorlar. Geliyorlar jungle'lar böyle mid farmına çöküyorlar. Bak mavisi duruyor.
Yang
Aşağıya gidiyor. Attığın rotasyona basayım.
az böyle.
Neyse, kestiler aşağıyı. İlhamlı ikisi ya. Anladım hocam. Bayağı iyisin. Kestiniz mi onu da? Tamam, onu da kestiniz. O da ölür mü? Yok Kur'an'a kalır mı? Yok. Bir canı kaldı. Madem öyle niye Gökkıran çıkıyoruz? 70 stack Gökkıran'ım var derken sen ne yapıyorsun oğlum? Kafayı yemiş ya. Adım attıkları yerde benim gölgemi hissedecekler ve korku salacağım onlara arkadaşlar. Yakma dediğim gibi. Yakma makma yok kardeşim.
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden
Yakma kabul etmiyorum. Alalım şu mid kuleyi, birazcık oyun açılsın. Oyun normal şartlarda bitti. Bizimkiler satmazsa oyunu kazandık. Ne vuruyorum? %30 can vurdum neredeyse. 35 can vurdum. Ne yapıyorsun lan?
güven. Planımız kesinlikle işe yarayacak.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Güzel oynadım da ya oğlum, sülük gibisin ya. Allah çarpsın sülük gibisin. Sattık. Bizimkiler satmazsa dedik, ben sattım. Aslında ben de satmadım da arkadaşlar. Yani adam sülük gibi yapıştı mı maalesef Hylos'un yavaşlatması, şeyin hasarı derken bayağı fazla vurdu. Ne vuruyorum? Ah lan, yakalasaydım keserdim ilk ultimle. Neyse, NT dedik, yapacak bir şey yok. Kuleyi alsın destek. Buraya birisi gelirse burada bir güzellik yapabilirim onlara. C E şeklinde. Evet, Hylos geldi. Bir tık yavaş oynayacağım. Hylos her şeyimi atmak istemiyorum.
Şunları bir şöyle şu şekilde güzel. Burayı da oynarım. Güzel. Bunu da kes. Güzel. Gök arkadaşlar, gök kıranın kudreti diyoruz buna. Var manyak? Yok. Kayıtlıya kayıtlıya geri çıktı kardeşimiz. Normal. Ah lan, çekseydin keşke. Hande toksitlik yapıyor. <laughs> FF. 2-3 gündür oyun oynamıyorum bu arada. Video o yüzden gelmiyor. Misafir falan var. Hasta olduğu için evde. Tekrardan başladık. Kutsal da bitti. Misafir derken şimdi misafirliğe şey yapacağım onlara. Niye satıyorsun mesela?
Sevmeyi miras olarak Peki ya ben ne bırakacağım?
Bir yardımcı olalım oraya. Şurayı da birazcık hasarlayalım. Bizim minyonlar kessin de. Kanki ölme ya. Çık. Tamam güzel. Her şeyi niye buna attınız ki? Leomord çok gıcıksın. Lanet olsun hero. Lanet olsun adamım. Yok. Girip satmaya da yemez. Bizim Lesley fight'lara hiç dahil olmuyor.
Herkesin kalbi ama beni üzersen olacaklara karışma.
Ay. NT dedik buraya, yapacak bir şey yok ya. Leomord'u aslında tekleyebilirdim de gördü beni büyük ihtimal. İyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz. Çıksana be. Bunun ultisi yoktu. Bu ultisini atmış diye hatırlıyorum. Şöyle yavaşlatalım. Oyna. Tam Lesley'i keseceklerini zannediyorlar. Yardım edeceğim. Şöyle vursam. Şu şekilde. Bunu da keseriz. Gök kırana kaldı ya. Evet. Güzel güzel. Gayet iyi. Yani alırız Lord'u direkt. Eritiriz hatta. Ben bir çalılara bakmak istiyorum. Bir kişi yukarıdan görüş verdi. Mid push'unu da alalım, boşa gitmesin.
Olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Gelip çalabilecek Leomord var bir tek, o da yani tenezzül bile etmedi eleman. Doğal olarak yani niye etsin ki? Lord çalmak için ölmeye değer mi? Değmez. Tek oynayan insan şu an Leomord var gibi zaten takımda.
İçten
Ya oğlum. Kral sen niye böylesin? Neden sürekli benim önüme çıkıyorsun? Mesela başkalarının önüne çıkmıyorsun. Evet, Lesley'i böcek gibi ezdiler. Ben bunu atmak istemiyorum her şeyimi ya. Hayırlı olsun. Kanki git bir ya. Fokus Leomord olması lazım yoksa ölürüz, çok vuruyor. Böyle atsam, hasar versem kesebilir mi Alice?
Yok. Suikastçı gibi oynuyor kralım ya.
Sevgili Şemsi, onlara gününü göster.
MVP oynuyor reis. Buna birazcık vurayım. Hylos'a vuramıyoruz. Kemer yükü çok fazla Hylos. Ölmem inşallah. Dostum. Öldük ya. Kestin mi Lesley? Çok güzel ulti attın kız. Güzel. Evet, şu maviyi alayım ya. Mavi Alice çok oralı değil. Almıyor çocuk. Atalım ultiyi, multiyi hasar verelim. Güzel. Yıldırım jopumuz da bitti. Şimdi dokunduğuma verdiğim hasara iyi bakın. Sadece dokunacağım. Dokunacağım ve yok olacaklar. Evet, mid push'u almak lazım. Son vuruşunu ben alayım. Teşekkür ederim. Evet. Hande yukarıda kaygısı şey ittiriyor. <laughs> Hylos'a fokus atmamak lazım. Dediğim gibi. Oğlum salın la. Oha arkadaşlar ne yapıyorsunuz? La Hylos'a niye fokus attın? Keşke atsaydım ultiyi, ölürdü ya. Şöyle. Yemedi. Yemedi, yemedi. Hylos'a fokus atmak çok mantıklı değil. Çok güzel. Sattı. Bir lord almamız lazım. Lord çıktı. Güzel bekledik de bizimkiler de yine sattı. Buradan birisini yakalayabilir miyim? Yakalarsam 8 saniye ultim. Bunları kendimle şey yapayım. Alice tek başına alabilir diye düşünüyorum. Kendime bekleyeyim birazcık. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Yaşayan canavarlardan haberin var mı senin?
Arkasında Cecilion'a güveniyor anasını satayım. Oğlum yarısına indirmişsin zaten. Oyna pasifinle beraber al. Halledersin sen. Ben güveniyorum sana. Bir dakika şu XY'yi bir. Okey. De Lord'u niye salıyorsun Alice? Kardeşim. Allah akıl fikir versin, başka bir şey demiyorum ya. Kanka. Ne halin varsa gör. Şu Lord'u alalım da çıkalım şuradan, güzel. Yayro'nun gücünden oynuyor. Allah çarpsın şöyle kırılgan bir çar olsa gram oyun oynayamayacak lavuk. İttirdim kaktırdım bir şeyler yaptım. Oğlum vurun la, kesecek beni. Ya Lesley Allah. Neyse. Evet. Hande'den yine mükemmel bir ulti. Oyunun burada bittiğini göreceğiz muhtemelen arkadaşlar.
Lesley ne yapıyor yine? Kanka gerçekten çok kötüsün yani. Şu oyunu kazanmayı gram hak etmiyorsun ama neyse kazan bakalım.
Sanatını bilen kişi sayısı ne kadar da az böyle.
Yapacak bir şey yok. Garip çarlar. Enteresan çar bile değil. Enteresan insanlar. Evet, 55 yıldız olmuşuz. Güzel. 9 gün var sezonun bitmesine arkadaşlar. Yüce'yi halledeceğiz dediğim gibi. MVP olamadık zaten. 3 defa öldük. Hylos sağ olsun yapıştı sülük. Evet, ikinci maça geçelim. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kagura aldık. Kagura oynayacağız. Lesley birazcık çıkıntılık yaptı. İlla dedi ADC'ye geçeceğim bilmem ne falan filan. Badang'ın rolünü çaldı. Bakalım nasıl oynayacak. Merak ediyorum eleman. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Bakalım bizleri neler bekliyor. Videonun başındayken bir like atıp bir abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. 700 abone yapın artık. <laughs> Olamıyoruz ya kardeşim. Valla 5-6 aboneyle ilerlemiyor bu tekne. Bak açız aç. Çocuklar evde aç. 5 tane çocuk. Neyse. Cıvıtmayalım. Şimdi karşımızda Zesk var. Zesk'i keseriz. Yoğuralım birazcık. Yoralım. Bundan da free gold XP alalım. Güzel. Bundan erken 4 olacağız bundan. Bu şekilde şeylerini kesersek, böceklerini kesersek bu taktiği söyleyeyim derken bu çocuk öldü. Ne yapıyor bu? Geber. <laughs> Tipe bak. Ah lan. Çok üzüldüm. Evet, Esmer var. Buraya bir şey lazım. Yakma lazım. Esmer ölmez. Belerick de var gerçi. Bir sen eksiktin Granger. Granger da var. Bu Lesley'in pek fazla oyun oynayabileceğini düşünmüyorum. Lobide toksitlik yapan, çok konuşan insan genelde fitliyor. Bir boka yaramıyor fitlemese bile.
Ve bu yüzden nefret ediyorum.
Sadece farm atıyor. Oyun boyunca farm atıyor yani. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bunun da o tarz insanlardan olduğunu düşünüyorum. Fitlemesini de taşırım zaten. Öyle düşünüyorum. 4 level olacağım. Zesk daha 2.5 level. Kankim ne yapıyorsun? Boşu boşuna. Boşu boşuna yaptın şu hareketi ya. Ne yapıyorsun oğlum? Beni şey mi zannettin? Zesk diyorum ya. Nolan mı zannettin? Yani buraya Nolan nasıl oynayacak onu da bilmiyorum bu arada. Garip. Aynen Lesley. Aynen mid farmını al kardeşim. Geliyorum oraya, oynarız. Ölme. Oyna buraya badank. Okey. Güzel. Al free kaplumbağa. Değil mi? Abiye girersen alamazsın o kaplumbağa çiçeğim, haberin olsun. Neyse, jungle sensin, ne halin varsa gör. Midi pushlayalım. Ne yapıyorsunuz? Ha, illa o fight'ı atacaksınız yani. Okey, atın. Siz bilirsiniz. Mid farmını alacağım. Karşı jungle'ı kestirmişim. Dolaşı kestirmişim. Yaptıkları hareketlere bak.
Umarım alamazsınız. Hatta fight'ta kaybedersiniz. Nolan aferin sana. Oh, Lesley de öldü. Güzel. Yo zaten yani taşırsam taşırım, taşımazsam çok da önemli değil Lesley. Oyun kazansın kazanmasın. Şu şekilde oynasak yemedi. Zesk son anda 4 oldu da. Ya bu Granger Lesley'in içinden geçecek. Yemediği difi atacak. Biliyorum. Atabilir atsın, neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Düzeleceğiz inşallah. Evet. Şimdi kesebilir miyiz burayı? Şunu oynayabiliyor muyuz? Ultim yok da ikinci ultim var, kes bunu. Tamam güzel. Yemin ediyorum şey yaptım adama. Al dedim, gol at. İnsek. Sanki çoğu oynuyoruz. Kesemezsin onu. Oo, ultiyi de kaçırdın. Daha devam mı ediyorsun? Okey. Aferin. Oynasak ne olur? Oynayamadık. Kanka sen nereden çıktın oğlum? Bu neymiş böyle her yerden adam peydahlanıyor. Ne yapıyorsun? Oy skill'lere bak. Kafayı yemedik, yemin ediyorum kafayı yemedik. Zesk'in ultisi yokken Zesk'i birazdan da anlık tekleyebilirim aslında. Bir tane de sitemiz olur da. Bu nedir arkadaş ya? Bir tur çıkar mısınız? Yok abi yok. Yemiyor. Maalesef ki. Benle beraber hareket eden kardeşlerim olmadığı için maalesef ki yemiyor. Zesk'in cana bak ya. Öldüm ben. Neyse, çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Kazanırsak ben kazanmış olacağım zaten Leste. Oğlum adama nasıl kafa atabiliyorsun o şekilde ya? Oyna şuraya. Güzel. Ölme. Ya hem support diyorum hem kill alıyorum hem oyunu taşımaya çalışıyorum. Oğlum siz nesiniz la böyle? Vallahi billahi bozacağım ağzımı, az kaldı. Videolarda bozmayı sevmiyorum ağzımı. Normal şartlarda ediyorum arkadaşlar. Küfür tabii ki de şey değilim. Gel buraya bakayım. Aa, çok kötü oynadım. Abi geçmedi şeyden ya. Duvardan geçiremedim şeyimi. Bok gibi oynadım. Ya bu kadar çok konuşurken de işte oyun oynamak maalesef troll oluyor. Yapacak bir şey yok. Aşağıdaki farm çok güzel aslında ama ben bu gerizekalıları bırakırsam öleceklermiş gibi hissediyorum. Ben yine öldüm. Yok, çok tilt oldum ya.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly.
I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man.